Eymen'le bugün bir oyun daha oynayacağız. Babasıyla bugün marketten ne aldırdın babana?
Yapboz.
Yapboz mu aldırdın? Benim oğlum yapbozu çok seviyor çünkü, değil mi Eymen?
Evet.
Bak burada da başka resimleri var. Bak burada köpek balıkları var. Burada da Pamuk Prensesli var. Burada da
Sen bunu anlatmıştın.
Evet, ben bunu anlatmıştım masalını. Biz bundan aldık değil mi? Bak burada bir de traktörlüsü var, gördün mü?
Sana.
Açalım mı?
Evet.
Hadi bakalım. Yapbozumuzu yapmaya başlayalım. Bak buradan açıyoruz anneciğim. Bekle. Dur bakalım. Eymen bunlar kocamanmış. Dök bakalım. Eymen bunlar çok kocamanmış ya. Hadi ayıralım şimdi. Yapmaya başlayalım. Eymen bunlar çok güzelmiş. Renkleri de çok güzel değil mi? Evet. Hazır mısın şimdi?
Hazırım.
Tamam. Şimdi bütün resimleri açalım. Hangi resimler var onlara bakalım, tamam mı önce?
Gitar var. Aslan var.
Aslan var, zebra var, değil mi?
Ay buna iyi.
Fil de var.
Timsah da var.
Timsah da var. Bak burada geyik de var değil mi? Şimdi buraya bakarak yapalım beraber, olur mu? Şimdi Eymen önce maymunu bulmamız lazım. Sarmaşıklı olan. Bak. Köşeye bu gelecek, tamam mı? Şimdi maymunun resmini bulalım mı Eymen? Hadi bana maymunun resmini bul bakalım.
Burada.
Buldun mu? Hadi tak bakalım şimdi onu oraya. Aferin oğlum. Şimdi Eymen fili bulacaksın bana. Hadi filin kulağını bul bakalım. Neredeymiş bu fil? Bak burada işte anneciğim. Bak evet. Tak bakalım şimdi onu buraya takacağız. Tak bakalım. Doğru mu? Dur bakalım. Bu değil galiba anneciğim. Aa buymuş Eymen. Önce sırasıyla gidiyoruz, tamam mı? Önce fili tamamlayalım. Bak filin diğer parçasını buldum.
Hadi Eymen, filin diğer parçasını buldum.
Bir dakika.
Şimdi onu takalım. Aferin oğluma. Eymen, takabilirsin. Bak böyle işte. Şimdi hadi aslanı bulalım. Eymen, aslanı bulalım. Aslan nerede anneciğim?
Burada.
Buldun mu?
Burada.
Şimdi onu buraya takacaksın Eymen. Bak buraya. Tak bakalım oğlum. Bak böyle bastıracaksın biraz. Şimdi diğer parçası burada. Eymen, şimdi bana zürafanın kafasını bulur musun?
Burada.
Zürafa nerede oğlum? Çevir. Bak böyle anneciğim. Tamam. Şimdi bana gergedanın gözünü bul bakalım. Ben gördüm bile. İşte anneciğim o. Onu da buraya tak bakalım. Çevir anneciğim. Aferin oğluma. Şimdi hangi hayvanı bulalım biliyor musun?
Bunda.
O hangi hayvan anneciğim? Bakabilir miyim?
Bu.
O boğa, evet, ama o şimdi onu takmayacağız. Sonra onu takacağız, tamam mı?
Zebra.
Bana şimdi geyiğin kafasını bulur musun? Buraya geyiğin kafası gelecek. Yazıyı bulalım anneciğim. Hadi yazısını bulalım. Eymen, yazı senin orada mı? Bir bakar mısın? Bakabilir miyim? Hayır değil. Onun altındakini. Buraya takıyorsun anneciğim. Onu buraya takıyorsun. Evet. Çevir bakalım. Çevir Eymen. İşte bak bu şekilde, gördün mü? Bak. Şimdi Eymen bana geyiğin kafasını bulman lazım.
Burada.
Ha, onu buraya takacaksın. Getir bakalım. Buraya. Aferin oğluma.
Bir, iki,
Fil nerede? Filin. Evet, filin yüzünü bulalım anneciğim. Burnu neredeymiş filin? Hadi ara bakalım. Neredeymiş?
burada.
Orada mı fil? Bakayım. Hayır, o fil değil. O su aygırı.
Anne, ben maymunun kuyruğunu buldum bak.
Buldun mu? Hadi tak bakalım maymunun kuyruğunu. Çevireceksin. Çevir çevir. Bak burası. Tak bakalım anneciğim. Aferin.
Maymun da kuyruğunu yapacak.
Şimdi evet, hadi şimdi şu filin burnunu bulalım anneciğim. Neredeymiş bu filin burnu? Aa, buldum Eymen. Burada. Bak. Gördün mü? Tak bakalım anneciğim onu.
Aferin sana. Bak burada kuş da var. Gördün mü papağanı?
Gördüm.
Yapbozumuzu bayağı yaptık. Hadi şimdi hangi hayvanı bulalım Eymen?
Burada.
Hipopotanı bulacaksın. Bak onu buraya. Getir buraya takıyorsun. Evet. Aferin oğluma. Şimdi Eymen zebrayı bul bakalım. Neredeymiş zebrası? Zebranın parçasını buluyoruz. Çevir anneciğim oradakileri. Çevir. Hani zebra oğlum? Bak işte orada. Tak bakalım onu da buraya. Çevir. Aferin oğluma. Tamam. Şimdi Eymen, şimdi hangisini bulalım? Boğayı getirir misin? Hani boğanın parçası oğlum? Elindeki. Tak bakalım buraya. Burası Eymen. Aferin sana. Şimdi Eymen, deve kuşunun parçasını bul bakalım anneciğim. Neredeymiş deve kuşu? Deve kuşu neredeymiş Eymen? O mu? Bakalım. Hayır, bu değil. Deve kuşunu bulacağız ve yanında Eymen işte şurada. Eymen şunu, evet. Şunu verir misin bana? Getir. Aferin oğluma. Bak buraya takıyoruz. Tak bakalım. Gel gel gel. Deve kuşunu da tamamladı. Şimdi evet, bunun adı Mirket.
Anne bak burada ne var?
Mirket'i de tamamlayacağız. Şimdi Eymen, çitayı bulalım anneciğim. Neredeymiş çitanın parçası? Orada. Evet, aferin. Tamam. Şimdi Eymen, timsahın parçası nerede? Timsahı yapalım hadi. Burada mı? Kuyruğunu bulalım şimdi. Tak bakalım. Bak timsahın ağzında ne var gördün mü? Cik cik var, evet. Bak bu da timsahın kuyruğu. Eymen o buranın. Buraya takacaksın. Getir bakalım anneciğim. Onu da buraya takalım. Evet. Eymen onu da oraya tak bakalım. Bak o yazının. Aferin oğlum. Yapbozumuzu bitiriyoruz. Az kaldı. Onu buraya getireceksin. Hadi bunları da sen tak bakalım. Hadi bul bakalım yerlerini. Çevir anneciğim böyle. Buraya, onu buraya. Bak zebranın ayağı var orada, gördün mü? Bak burada.
Onu da çevir. Onu da çevir anneciğim. Kocaman bir yapboz oldu Eymen. Çok güzel oldu değil mi? Eymen, hayvanların isimlerini söyler misin bana?
Da, dida, gi, Sita, yasa, aslan, sita, hipop, ayı, fil, zebra.
Evet. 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 Evet oğlum. O hangi hayvan? Mirket.
Mirket.
Evet.
Deve kuşu.
Boğa.
Boğa, maymun.
Maymun. Timsahı söyledin mi Eymen?
Timsah.
Evet, çok güzel oldu Eymen.
Maymun.
Evet çocuklar, biz Eymen'le yapbozumuzu bitirdik. Çok güzel oldu. Beğendin mi anneciğim?
Beğendim.
Evet çocuklar, bir dahaki oyunumuzla sizinle görüşmek üzere diyoruz ve size hoşça kalın diyoruz.
Hoşça kalın.